Özvatan TV şu anda Özvatan'da Çınar altında. Çınaraltı gene çok önemli bir kişiyi ağırlıyor. Yaklaşık kaç senedir? 25 sene oldu mu Şahin abi? 37 sene sonra doğduğu topraklara gelen Şahin Ülker'le birlikteyiz. Nasılsın Şahin abi?
İyiyim, teşekkür ederim.
Allah iyilik sağlık versin. Ben de çok iyiyim.
Allah iyilik versin.
Buraya gelmek nasıl bir duygu Şahin abi? 30-37 sene sonra.
Nasip, nasip, nasip bugüneymiş.
Mutlu musun yani? Heyecanlı mısın?
Çok şükür.
Sevgili takipçilerimiz, Şahin Ülker geçmiş yıllarda yani 35 sene evvel 1980'li yıllarda filan Çukur Gençlik Spor Kulübü takımını Kayseri'ye getirip götürdü, minibüsü vardı. Biz onunla birlikte çok seyahat ettik. Maçlara gittik birlikte. Tekrar maçlardan döndük, geldik. Ondan sonra Şahin abi buradan karar aldı İzmir'e göçmeye. İzmir'e göçtü. Göçtükten sonra uzun yıllar sonra tekrar buraya geldi. Burada çok duygulu anlar yaşıyor. Çok heyecanlı. Gerçekten biz 2 sene dayanamıyoruz ama 37 sene vatandan ayrı kalan Sıla-i Rahim'e buraya gelen Şahin abi ile birlikte uzun uzun sohbet ettik. Bize artık buranın kaçınılmaz, çok güzel olduğunu, her yıl geleceğini söylüyor. İnşallah biz de onu her yıl yaz aylarında burada görmek istiyoruz. Ayrıca Çınaraltı bugün dışarı 38-40 dereceyken sıcaklık, Çınaraltı oldukça serin. Sizleri de bekliyoruz. Şahin abi, bir şeyler söylemeyecek mi? Eşe, dosta, akrabaya.
Beni duygulandırdın Alaaddin, beni duygulandırdın. Konuşamıyorum.
Kaç yaş oldu şimdi Şahin abi senin?
74.
74 yaşındasın. Gerçekten çok duygulu, hakim olamıyor. Bir şeyler söylemekte güçlük çekiyor. Çünkü baba ocağını, vatan toprağına geldi. Bunun yanı sıra yanımızda Yaşar Taş var, Taş ailesinden. Kendisi uzun yıllar Kayseri'de görev ne? Yaşar abi, Kayseri'deki görevin neydi senin? Söyler misin bana?
Kayseri'de öğretmenlik ve okul müdürlüğü yaptım. Özvatan ilçesinde de ilçe Milli Eğitim Şube Müdürlüğü ve Milli Eğitim Müdürlüğü yaptım. Zaman zaman kaymakamlığa da vekalet ettim. Uzun yıllar, 25 yıl, 27 yıl.
Ayrıca senin ilçede bazı çalışmaların da var. Yani birkaç iş birden yapıyorsun sen. Bu çatı bilmem kalıp çalı. Onlardan da biraz söz eder misin?
Baba mesleğimizi zaman zaman Aziz Usta ile beraber yürütüyoruz kardeşimle. O da bir ayrıcalık bizde yani. Onu da devam ettiriyoruz zaman zaman.
Yaşar abi Kayseri'deki görevlerin dışında ilçede de boş kaldıkça, hatta fırsat buldukça diyelim, çatı işlerini yapıyor. Baba mesleği kalıp işleri yapıyordu kardeş Aziz'le birlikte ve Yaşar abi sık sık geliyor ilçeye. Fırsat buldukça, izinli oldukça. Artık zaten emekli, çoğunlukla yaz aylarında burada.
Evet, emekli olduktan sonra 5 yıldır bütün yaz aylarımı, 3-4 ayımı burada geçiriyorum. Bu da çok güzel bir duygu çünkü hakikaten vatanımız, öz vatanımız, toprağımız bize cennet gibi yani. Bize böyle can veriyor.
İşte Yaşar abi de güzel duygularını dile getiriyor. Yaşar abi, dışarıdaki dostlarına, arkadaşlarına bir mesajın var mı?
Ya tabii ki fırsatları olurlarsa bizim öz vatanı zaman zaman uğrasınlar. Hele bizim kendi halkımız, öz vatanın kendi halkı yazları mutlaka buraya gelsin. Burası güzel bir yer, şirin bir yer, serin bir yer, soğuk sularıyla meşhur bir yer.
Aynı duyguları ben de paylaşıyorum. Hemen yanımızda Erdal Baburhan var. Baburhan değil mi? Erdal soy isminiz. Erdal'cığım, sen ne yapıyorsun yaz aylarında burada? Zaten hep buradasın sen.
Vallahi Çınaraltı bana tapulu gibi. Buraya geliyor, eşi dostu görüyor, konuşuyor, sohbet ediyor. Çok da iyi oluyor. Dışarıdaki arkadaşlar emekli oldu mu herkesi Özvatan'a bekliyor. İşte Özvatan çok güzel olduğuna demeye gerek yok ya. İyiyiz yani şükür.
Kıymetli takipçilerimiz, hepimiz aynı duyguları paylaşıyoruz. Özvatan'ın çok iyi olduğunu, yaz aylarında mükemmel olduğunu söylüyoruz. Bir kez daha ben buradan size tekrar ediyorum. Yaz aylarında tatilinizin bir kısmını buraya ayırın. Buraya gelin, buradaki 20-30 sene görmediğiniz dostlarınızı görürsünüz. Hele hele havasını teneffüs edersiniz ki en önemlisi de o. Az da olsa çocuklara da işte artık ilçenin, doğduğunuz yerlerin burasının olduğunu öğretirsiniz, gösterirsiniz, söylersiniz ve bu gelenek devam eder gider, yoksa biz yok olur gideriz. Size şimdilik Özvatan Çınaraltı'ndan aktaracaklarımız bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın. Alaaddin Atay, Özvatan.
Sağ olasın.